Arkadaşlar merhaba, ben Salih. Domain alıp satarak para kazanan insanlar var. Domain nedir? Domain bir alan adıdır. Yani mesela ben bir web sitesi oluşturmak istiyorum. Sitemin adı elma.com olacak. Elma adını alıyorum, satın alıyorum. Bir daha benim dışımda hiç kimse elma.com diye bir site açamıyor. Ta ki ben o ismi satana kadar. Yani Instagram kullanıcı adı gibi düşünün. Ben kullanıcı adımı Salih diye girdim. Bir daha hiç kimse Salih yazamıyor, değil mi? Ne yapıyor? Onun yerine sonuna başka bir harf ekliyor, sayı ekliyor. O şekilde yeni bir kullanıcı adı alabiliyor. Sadece siz bu alan adını, domaini yani ücretli alıyorsunuz ve onu satabiliyorsunuz. Yani şöyle diyebilirsiniz, madem Instagram kullanıcı mantığı, o zaman ben yine sonuna harf eklerim, sayı eklerim ve onu daha uygun fiyata alabilirim diye düşünebilirsiniz tabii ki. Ama arkadaşlar Instagram bir kullanıcı adınız, bu ise bir markanız. Yani şöyle örnek vereyim. Mesela trendyol.com var. Trendyol'un Trendyol değil de Trendyol1.com olduğunu düşünün. Ya da Trendyol'un 2L ile olduğunu düşünün. Yani bu ne olmuş oluyor? Sahte bir isimmiş gibi. Yani marka zedeleme gibi düşünebiliriz. O yüzden insanlar markaya çok önem veriyor. Sonuna bir harf ya da sayı eklemek yerine domain satın alabiliyorlar. Hatta bunun bir örneğini geçtiğimiz günlerde yaşadım. Ben grafiker olarak çalıştığım firmada biz aynı zamanda web sitesi işi de yapıyoruz. Bir müşteri geldi ve adanalezzetleri.com diye bir site açmamızı istedi. Biz de tabii dedik, baktık adanalezzetleri.com alınmış. Yani birisi almış fakat web sitesi olarak açmamış, bekletiyor öyle. Muhtemelen satmak için almış. Biz adama dedik ki yani adanalezzetleri.com alınmış, Adana Lezzet Mutfağı ya da işte Adana Lezzet Sofrası falan yapalım dedik. Müşteri bunu kabul etmedi. Dedi ki illa adanalezzetleri.com olsun dedi. Biz de bir şekilde o ismi alan kişiye ulaştık ve o şekilde sorunu hallettik. Yani o yüzden marka çok önemli arkadaşlar. Peki domaini nereden alabiliriz? Nasıl sorgulatabiliriz alacağımız kelimeyi? Şimdi biz genelde Natro'dan işimizi hallediyoruz. Burada zaten siz Natro sitesine girdiğiniz zaman karşınıza direkt sorgu ekranı geliyor. Bakın bu sorgu ekranını size göstereyim. Mesela ben buraya yazayım ki sahibinden. Bakın burada sorgula diyorum. Bakın burada sahibinden.com alınmış. Bize de bu aşağıda önerilenler kısmı var. Burada zaten .com olarak değil .space diye bir şey gösteriyor bize. O şekilde 1 dolar alabilirsiniz demiş. Peki bakın buradan mesela ne yazalım? O dediğim örneği yazalım. Mesela Adana lezzetleri olsun. Sorgulatalım. Bakın gördüğünüz gibi bu isim de alınmış. Burada da bize yine alternatif mesela diyor ki adanalezzetleri.net'i alabilirsiniz diyor. Buradan da girip direkt 5 dolara alabiliyorsunuz. Peki biz burada Adana lezzetleri değil de Adana lezzet sofrası yazarak aratalım bakalım. Bakın gördüğünüz gibi bu isim daha önceden alınmamış. Diyor ki size hemen alabilirsiniz. Bunun da ücreti 5 dolarmış. Şu an dolar 7 liradan desek 35 liraya bu ismi alabiliyorsunuz. Peki bu ismi almak size ne kazandıracak? Arkadaşlar insanlar sektörel olarak bu isimleri alıyorlar. Yani mesela adam giriyor nakliye firması ya, mesela diyelim ki İstanbul nakliye.com diye ben bir site açmak istiyorum. Nakliyeciyim ben, tamam mı? Nakliyemin adı da İstanbul. İstanbul'da yapıyorum.
İstanbul Nakliye diye aratıyorum. Bakın alınmış. Ben ne yapıyorum? Giriyorum burada bu ismi kim aldıysa bununla iletişime geçiyorum ve bu ismi buradan satın alıyorum. Yani anahtar kelimeleri bulmanız lazım. En çok işe yarayan, insanların günlük hayatında kullanan anahtar kelimeleri. Yani mesela Adana için gidelim. Ben diyeceğim ki yemekler, mesela Adana yemekleri, Adana lezzetleri. İşte yemek dışında mesela turizm olabilir. İşte Adana turizm, işte Adana rehberi, Adana gezi rehberi. Bu isimleri alıyorum. Ya da işte nakliye olabilir. İşte Adana nakliyesi, Adana ucuz nakliye ya da ikinci el eşya. İşte diyorum ki Adana ikinci el, Adana ikinci el eşya, ucuz ikinci el eşya gibi isimleri satın alıyorum. Daha sonra bu isme ihtiyacı olan kişilere bunu satıyorum. Peki diyeceksiniz ki talep var mı? Hemen bu Natro'dan sorgulatıyoruz ya şimdi bunları. Sorgunun dışında bir de satılık domain hesaplarına bakabiliyoruz. Gelin ona da bakalım. Yukarıdan domain'e tıklıyoruz. Bakın sağ tarafta satılık alan adları diyor. Buraya tıklıyoruz. Bize burada diyor ki anahtar kelimeyi söyle. Yani senin hangi isme ihtiyacın var? Mesela ben burada Adana diyeyim. Hani Adana ile ilgili bir ismi satın almak istiyorum. Adana dedim, sorgula diyorum. Bakın hemen burada karşımıza çıktı. Demiş ki adanagönüllüleri.com. Ne kadar satılıyor? 904 dolar. Yani ben gidip adanagönüllüleri.com'u almak için, sadece ismini almak için, bakın böyle bir web sitesi olmayabilir ha. Yani siz ismi alıp web sitesi kurmanız gerekmiyor. Siz sadece ismi alıyorsunuz ve bekletiyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Zaten o isme ihtiyacı olan kişi direkt sizi buluyor. İşte Adana Gönüllüleri var. İşte Gelecek Adana'da, Adanalı Kebap, Adanalıyık.net, Etkinlik Adana gibi isimlere bakın 100 dolar, 1000 dolar, 76 dolar gibi isimlere satıyorlar. Sadece Adana değil. Mesela İstanbul diyelim. Mesela ne demiş? İstanbul'daki kitapçılar, işte İstanbul Kitabevi, İstanbulçarşısı.com. Bakın hep 1000 dolar ve bu isimlere gerçekten gidiyor yani arkadaşlar. Çünkü bu işe girecek insanların bayağı bir sermayesi var. O yüzden markaya çok önem verdiği için direkt sizden gelip bu ismi satın alabiliyor. Mesela şehirlerden değil başka bir şeyden örnek verelim. Mesela diyelim ki yemek. Ben bir yemek şirketiyim. Yemekle ilgili bir isim almak istiyorum. Neyemeliyim.com. Mesela güzel bir isim. Mesela acıktınız ve ne yemek istediğine karar veremiyorsunuz. İnternette araştırıyorsunuz. Hemen burada neyemeliyim.com'u görüyorsunuz. Bakın ne yemeliyim günlük hayatımızda kullandığımız bir kelime. Çok güzel de bir isim bulmuş. 990 dolara bunu katmış. Yani gerçekten güzel fiyatlara gidiyorlar. İşte hızlı yemekler var. İşte negiysek.com var.
Bu şekilde anahtar kelimeleri bulup bunları satın alabilirsiniz. İşte 30 liraya, 35 liraya satın alıyorsunuz ve daha sonra bekletiyorsunuz. Yatırım gibi düşünün ve gerçekten de ciddi fiyatlara gidiyorlar. Dediğim gibi bakın yukarıdan domain diyorsunuz ve burada domain fiyatları diyor. Domain fiyatlarına girdiğiniz zaman hangi anahtar kelimeyi aratmak istiyorsanız burada yazıyorsunuz. Zaten site otomatik olarak diyor. Sadece bu sitede değil. Türkiye genelinde böyle bir isim alınmış mı alınmamış mı size direkt gösteriyor zaten. Bakın elma.com alınmış, bir sürü kelime var ve çoğu alınmış. Siz de günlük hayattaki kelimelerden almak istiyorsanız burada 30-35 liraya alıp daha sonra o ismi satışa çıkarabilirsiniz. Ama dediğim gibi mantıklı isimler olması lazım. İnsanlar bu şekilde ciddi paralar kazanabiliyor. Özellikle web sitesi kuran kişiler müşterilere o ismi istediği için gidiyor sizden gelip ben diyor web sitesi kuracağım. Bu isme ihtiyacım var. Bu ismi sizden almak istiyorum diye geliyorlar, danışıyorlar. Aynı bizim şirketin yaptığı gibi sizden satın alıyorlar. O yüzden mantıklı, çok mantıklı bir şey. Çünkü günde milyonlarca web sitesi kuruluyor. Gerçekten inanılmaz derecede iş yoğunluğu var. O yüzden mantıklı, denemenizde fayda var diyeyim ben. Benim anlatacaklarım bu kadar. Destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.